Bugün Kılınçoğlu ailesinin e, hayvan bakımı yaptıkları ve bir de tarım işleri uğraştıkları yere gidiyoruz. Süt aldığımız bir aile, Kılınçoğlu ailesi. Sütle ilgili fiyat, kalite e, ve bu çerçevede bir söyleşi yapacağız. Burası onların bulundukları tarım alanı yaptıkları yerler. İşte yan tarafta görüyorsunuz sulama yapıyorlar. Kılınçoğlu ailesi iki kardeşten oluşuyor. Birisi bekar, Musa Bey. Birazdan hem çekim yapacağız hem söyleşi yapacağız. Şimdilik bu kadar. Şimdi hayvanların bulunduğu yere doğru yaklaşıyoruz. Traktör. Bunlar süt hayvanı değil mi? E bunların hepsi süt hayvanıymış. Biz de ilk defa görüyoruz. Soracağız tabii. Görüyorsunuz. Peki kaç tane var sizde? Beş tane süt hayvanı varmış. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş bulduk. Görüyorsunuz. Burası Kızlanaltı Ovası. Toprak çok güzel. Tarım alanı. Ah, Musa Bey'i görüyorsunuz. Buzağıyla uğraşıyor.
Evet.
Tamam, traktör çalışıyor. Ayşe Hanım var. İki kızı burada. Güzel yeşillik, badem ağaçlarının olduğu bir yer. Peki biraz sonra devam edeceğiz. Şimdi bakın, hayvanın memelerini görüyorsunuz. Hepsi süt ineği. Bakın bunlar da böyle. Peki bunların adı ne? Cinsi ne?
Boş değil.
Holstein'miş. Bu süt sağım makinası. Şimdi hep birlikte nasıl sağıldığını göreceğiz. Yakın çekim.
Evet.
Abartı değil, bu her gün bu şekilde sütü sağıyorlar.
Dur, dur.
Buyurun.
Şimdi torbasını açıyoruz.
Hı hı hı. Bakın hayvanın memesinde torbaları var. Şimdi Musa Bey onu çıkarıyor. Bunu niye takıyorsunuz torbayı?
Herhangi bir sinek ısırmasın, bimi kırıp bırakmaması için muhafaza.
Anladım. Yani sağımdan sonra takıyorsunuz hep.
Tabii, tabii mutlaka takıyoruz.
Anladım. Gece gündüz öyle duruyor.
Evet.
Anladım.
Şimdi yıkıyoruz.
Tamam bakın.
Memeler suyla yıkanıyor. Bu normal su değil mi? Ha, normal su.
Evet, normal su.
Şuradan şöyle ben döneyim. Daha yakın bir çekim yapalım. Bakıyorsunuz memelere. Şöyle gelelim. İkinci inekte memeler yıkanıyor.
Evet. Yıkadıktan sonra kurulayız.
Görüyorsunuz.
Dur, dur. Dur.
Şimdi şeyler takıldı.
Evet.
Süt sağım başladı mı?
Başladı.
Başlamış.
Geliyor kazana.
Peki bu bir inekte ne kadar çıkıyor tahminen?
Normalinde akşam üzeri on kilo çıkıyor.
Peki sabah sağım oluyor mu yine?
Sabah tekrar aynı sağım oluyor.
Orada ne kadar çıkıyor sabahleyin?
on beş kilo oluyor, sekiz kilo oluyor yerine göre, hayvanın yiyeceğine göre.
Değiş. Yiyeceğine göre.
Evet, ondan kaynaklanıyor.
Anladım. Şimdi birazdan ne yiyeceğini falan sorgulayacağız.
Evet. Tamam, söyleriz.
Bu kaç dakika sürüyor bu sağım işi?
Aşağı yukarı on beş dakika.
on beş dakika.
Aşağı yukarı on beş dakika.
Anladım. İneklerden birini yavru emiyor. Bu sağım bitti mi bunun? Tamam, bitmiş. Sağımdan sonra o zaman emmesini şey yapıyor. Buyurun buzağı. Şimdi bütün hayvanların ilk ürediği hayvan bu siyahlı oluyor, inek. Onun da anasını Muğla nereden dediniz?
Doğan Köyü.
Doğan köyünden alınmış ve bu diğer inekler ondan üremişler. Yani e, şeyinin inekten e, çoğalmayı kendileri yapıyorlar.
Şimdi biri ineğin sağımı bitti. Şeyi çıkardılar. Bu makine aynı anda iki ineği sağabilen bir makinaymış.
Makineyi. Çift yönlü.
Evet, diğer inek devam ediyor. Onda süt oranı bugün çok yüksek diye mi?
Aşağı yukarı o farklıdır yani.
Farklıdır, anladım.
Evet, farklı.
Şimdi evet, ikinci inekten de makineyi çıkardık. Yerine astık. İnek yerine götürülüyor. İkinci inek. Bakın hala memeleri görüyorsunuz sağımdan sonra.
Kapat.
Evet, şimdi motor sesi kesildi. Ortalık daha sakin. Şimdi bu şey sütü nerelere boşaltıyorsunuz?
Sütü kaba koyacağız. Havasını atsın diye, soğusun diyerekten.
Hı hı.
Ondan sonra büyük bidonlara koyuyoruz.
Hı hı. Peki şeyi sorayım. Bütün bu sütü süt olarak mı satıyorsunuz yoksa şey e,
Genelde yarısını süt olarak satıyoruz. Satılmayanı yoğurt yapıp lor yapıyoruz.
hı, peynir, tereyağı çıkartıyor musunuz siz?
Peynir yapıyoruz. Yani tabii pazara çıkarıyoruz.
Anladım.
Evet, orada satıyoruz yani.
Peki şimdi sütün son fiyatı biz almıştık yedi liraya çıkmıştı.
yedi liraya, evet.
Bu ne zaman oldu yeni zam? Daha önce altı liraya alıyorduk biz, oradan biliyorum.
Bu ta pazartesi başladı.
Pazartesi gün.
Evet, pazartesi.
Bu sadece sizde mi böyle yoksa bu başka üreticiler?
Umum yani. Umum, evet, yedi lira yapıldı.
Genelde yapıldı yedi lira. Yani şimdi üreticiden burada alındığında tüketici yedi liradan mı alıyor?
Tabii. Tabii tabii.
Pazarda.
Evet.
Bu Karaköylülerde filan.
yedi lira. Tabii.
Anladım.
yedi liradan alışveriş ediyoruz yani.
Peki bu Kızlan'da kaç üretici var?
Vallahi bizim burada az diyebilirim on on beş bir üretici var yani şu anda.
Peki her kooperatif filan var mı?
Hayır, öyle bir şey yok.
Yok. Ne?
Kendileri herkes pazarlıyor yani yerine göre.
Yani bu denendi de olmadı mı yoksa hiç denemedi mi kimse?
Hiç kooperatif kurulmadı.
Anladım.
Kurulmadı.
Yani
E, hayvancılık da azaldı bizde yani beş on arkadaş kaldık biz yani hayvan üzerine çalışan.
hı hı hı.
dört beş arkadaşı Datça pazarına götürüp orada pazarlıyor. Kimisi evleri gezdiriyor, onlara bırakıyor. Genelde yani müşterisi var, abonesi. Onlara sabah akşam bırakıyorlar.
Peki dur. Şimdi süt sağıldıktan sonra bidondan
Kovaya dökeceğiz.
sütü diğer bidonuna, ha, önce kovaya
Evet, havasını atsın diyerekten. Sıcak.
görüyorsunuz.
Şimdi sütün e, boşaltması, diğer tarafa aktarılması devam ediyor.
Havalar sıcak olduğu için yani bu sütü soğutmak zorundayız. Değil ise kesiliyor sütler.
Hı hı.
Havasını atsın diyerekten bir kaptan bir kaba boşaltıyoruz yani.
Şimdi takriben kaç kilo çıktı veya kaç litre çıktığını görmüş olacağız değil mi?
Evet.
Evet. Bu şişeler on dokuz litrelik.
Peki bu sabah kaç gibi başlıyor sizin süt sağımı?
Ben saat beşlerde başlarım. Erken sinek oluyor. Onun için erken başlıyorum.
Peki akşam da şimdi
Akşam da bu saatlerde işte yani.
altı buçuk yedi.
Evet, bu aralarda çıkıştırımız.
Anladım. Bu yaz kış böyle mi hep?
Evet, aynı devam eder.
Hı hı.
Devam eder.
Şimdi birinci bidon doldu. Şimdi bugün iki inekten sağılan sütün son damlaları boşaltılıyor. Şimdi takriben ne kadar şimdi bu iki bidondaki süt?
on dokuz, on beşte bu vardır.
Yani toplam ne kadar oluyor?
Aşağı yukarı yirmi otuz beş
yirmi otuz küsür kilo.
Yani otuz, otuz dört kilo
kilo filan.
Bu kaç hayvandan toplam?
iki
İki hayvandan.
Bu iki hayvandan.
hayvan. Evet.
Öbürküler daha önceden
Onlar şu, daha sağım yapacağız. Onlardan az çıkıyor. Şimdi eskisi gibi vermiyorlar.
az çıkıyor, tamam.
Beşer kilo filan anca süt çıkıyor onlardan.
Hmm. Yani bugün yemi iyi miydi?
Bir de genç hayvanlardan farklı.
Böyle çok çıktı.
Hayır, temelli böyle alır.
Hep böyle.
Evet.
Bu iki hayvan hep böyle. Anladım.
Aşağı yukarı altı ay böyle verirler. Taze süt.
Peki bugün ne yedi bu hayvanlar?
Mısır yedirdim. Saman, yem.
Yem.
Yeşil mısır.
Yem şeyi ne kadar şimdi? Torba mı, kilo mu?
Kooperatifte torbası yüz elli lira oldu.
Nasıl alıyorsunuz? elli kilo. elli. Yani elli kilosu yüz elli lira oldu.
Evet. Evvelsi gün aldım geldim. yüz seksen lira, şey yüz kırk liradı. Bugün yüz elli lira olmuş.
on lira zam konmuş.
Evet.
Bir haftada yüzde sekiz filan.
Çok.
Oo.
on beş günde otuz lira koydu yemin çuvalı. on beş günde.
Oo.
otuz lira. Burada kooperatifte.
Çok yüksek. Burada kooperatifte.
Ha. yüz yirmi beşe alıyorduk buradan.
Kooperatif dediğimiz zirai donatım mı?
Evet.
Zirai donatım, anladım.
Tarım Kredi Kooperatifi.
Tarım Kredi Kooperatifi, anladım.
Evet. Oradan çalışıyoruz.
Hı hı. Bütün üreticiler oradan mı alıyor?
Evet. Yüzde sekseni oradandır.
Peki bunun dışında özel satan?
Dışında özel satanlar onlara daha farklı yem. Bunlarda beş lira on lira ucuz aşağı.
Hmm. Daha ucuza.
Evet.
Peki kalite farkı var mı ikisi arasında?
Kalite farkı yok. Aynısını verim veriyor yani.
Aynısı. Hmm, anladım.
Öbürü özel söktür yani beş lira fazlasına satıyor.
Peki bu hayvan şimdi bugün kaç kilo yem yemiştir? Yani bu saman ve mısırın dışında
Normalinde aşağı yukarı e, sekiz kilo civarı yem yemiştir.
Günlük.
Yani çünkü bir maliyet hesabı yapmak lazım. Yani niye süt ucuz değil de hani yüksek fiyat deniyor ya.
Evet.
Şimdi Datça'da yedi lira sütün biraz pahalı olduğu söyleniyor.
Evet. Evet, söyleniyor. Söyleniyor.
Bütün sorun bu. Biz üreticiye soruyoruz. Yani bu diğer pazarda sorduğumuz gibi neden sütün fiyatı yedi lira?
Tabii.
Onu bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu yedi liradan aşağı olunca kurtarmıyor mu üreticiyi?
Kurtarmaz abi. Bunun suyu var. E, ilaçlaması var hayvanın. Hı hı. Temizliği var. Otu var. En büyük sıkıntımız ot. Şu balya otuz lira.
Tanesi.
Evet.
Dışarıdan mı alıyoruz?
Ya ben almayayım da alan arkadaşları düşünüyorrak ben söylüyorum.
Alan arkadaşlar.
otuz lira şu anda.
Peki onlar nereden geliyor bu saman balyaları?
E, şimdi bu civarda üretenler satıp duruyor. Yani hayvanı olmayanlar hayvanı olanlara bütün satıp duruyor otuz liradan yirmi beş liradan filan bunlar satılıyor.
Satıp duruyor. Şimdi evin küçük kızı buzağıya dokunamıyor mu? Dokunamıyor mu, yediremiyor mu?
Dokunamıyor buzağı, yanaşamıyor.
Aa, niye öyle?
E, şey, korkuyor onlardan. Korktuğu için yanaşamıyor.
Anladım. Peki ben Musa Bey'e mi sormaya devam edeyim, sana sorayım mı?
Fark etmez.
Tamam. Peki şimdi sütün kilo şeyi litresi yedi lira.
Evet.
E, yoğurt yaptığınızda kaçtan satıyorsunuz pazarda?
Şu anda sekizi çıkardık.
sekiz lira o da.
Evet.
E, peki tereyağı yaptığınızda yüz lira.
yüz. Evet.
E, başka peynir yapılıyor mu? Lor yapıyordunuz, evet.
E, şey, çökelek yapıyorum. Bir de e, sütten beyaz peynir yapıyorum.
Hı hı. Ne kadar lorun fiyatı?
O, lorun fiyatı, çökeleğin fiyatı kırk.
Hı hı.
E, öbürkünün de altmış. Ama dövmeden beter ediyorlar pazarda bize.
altmış lira.
Niye, niye pahalı?
Neden? Peki siz nasıl açıklıyorsunuz?
Ya ben de anlatıyorum dedim, her şey pahalı, yem pahalı, yetiştirmesi pahalı, her ürünün bakması çok zor diye söylüyorum. Neden öyle diyorlar bize? Niye pahalı? Yani soru bu.
Peki bu, o tüketicinin geldiği yerde ucuzmuş mu?
Ha, ucuzmuş. İstanbul'da, Ankara'da çok ucuzmuş. Geldikleri yerlerde çok ucuzmuş.
Ne kadarmış mesela?
üç liraya alırlarmış, beş liraya alırlarmış.
Sütü.
Ya, evet, sütü. Yağ elli liraya alırlarmış, kırk liraya alırlarmış. Niye onlar da öyle diyorum ben? O bizim orası öyle diyorlar. Ben dedim ki burası da her şey pahalı.
Peki bu market fiyatlarla karşılaştırma oluyor mu örneğin tereyağını?
Hiç de markette hiç karşılaştırmıyorlar. Sürekli geldikleri yerden bahsediyorlar.
Geldikleri yerden <laughs> bahsediyorlar.
Ha, geldikleri yerden bahsediyorlar.
O zaman te, şeyde marketlerde de farklı değil fiyatlar.
Ha, marketlerin farklı değil tabii ki. Tabii ki biz marketlerde görüyoruz neyin ne olduğunu.
Hı hı hı. Peki bu ürettiğiniz her şeyi tüketebiliyor musunuz?
Tüketemiyoruz.
Peki.
Hepsini tüketmiyoruz. Çünkü bazı zaman geri getirdiğimiz de oluyor. Yani atıyoruz derin dondurucu koyuyoruz buzluğu tabii.
Ha denir. Öbür pazar için saklıyorsunuz.
Öbür parayı saklıyoruz tabii. Ha, bir isteyen oluyor, bir eşimiz dostumuzu veriyoruz.
Anladım.
O şekilde.
Peki bu konuda örneğin belediyeden veya devletten ne bekliyorsunuz?
Vallahi her türlü desteği bekleriz ama hiçbir de yok.
Mesela ne bekliyorsunuz da hiçbir şey yok.
Mesela e, bir yardım e, satışta bir süt için gelip birisinin hani alması. Mesela Köyceğiz tarafında kapından alırlar giderler sütünü. Hiç sormazlar. Ama burada o yok.
Orada mandıra mı var?
Tabii canım, orada mandıra var. Gelir adam kapıdan alır gider. Burada o yok.
Peki
Niye bizim mi belediyemiz kuramıyor?
yani Köyceğiz tarafında belediye mi mandırası mı var?
Tabii ki tabii canım mandırası var. Adam geliyor, bidonları dolduruyorlar. Sen sağ sütünü bırakırsın. Koyar gider, sadece paranı ödeyeceksin.
Yani belediye bu konuda bir şey mi yapmalı yani?
Tabii atması lazım.
Öncülük mü yapmalı?
Tabii el atması lazım.
Peki özel mandıra var mı burada Datça'da?
Yardımcı olması. Özel yok. Hep böyle aynı bizim gibi. Özel yok.
Ha, üretici kendi üretiyor yapabildiği kadarıyla.
Tabii kendi tabii yapabiliyor.
Anladım.
Evet.
Peki devletten bu hayvan kredisi veriyor işte diyor, e, bu pandemi döneminde hiç aldınız mı?
Ee, hayvan kredisi aldık ama hayvan kredisi almak için de e, tarlayı ipotek yaptırdık. Yani krediyi öyle o şekilde veriyorlar. Öbür türlü vermiyorlar. Senin bir şeyin el koyuyor da hayvanın krediyi öyle veriyorlar. Bu hayvanlar hepsi ipotekli.
İpotekli.
Tabii canım kredisi devleti şimdi Ağustos'un birini yatıracağız paraya. O zaman bir de tarla var onun üstüne ipotekli. Öyle boşu vermiyor devlet krediye.
Peki erteleme yaptı mı devlet bu kredi, kredi taksitlerinde?
Yok daha zamanı gelmedi. Yok zamanı gelmedi.
Bu yani yılda kaç defa ödeniyor sizinki?
Toplu olarak ödeyeceğiz biz.
Toplu.
Tabii toplu.
Bir kere de ödüyorsunuz.
Bir kere ödeyeceğiz.
Onu siz mi belirliyorsunuz zamanı?
Yok onlar belirlemiş oluyor. Ee, hayvanların üzerine çektiğimiz kredi.
Bu hangi bankadan alıyorsunuz krediyi?
Ziraat Bankası.
Ziraat Bankası'ndan. Ziraat kredisi alıyorsunuz yani. Anladım. Faizi? Faizsiz, faizli?
Faizsiz. Bu faizsiz evet.
Faizli. Anladım.
Bu faiz.
Peki örneğin bir yılda ne kadar kredi tahminen kullanıyorsunuz? Tahminen, kesin rakam değil.
Tahminen e, en azından vallahi bir seksen geçer.
yüz seksen. Epey var. Peki e, şimdi hani satıştan elde ettiğiniz kazanç, işte bu kredi masrafları, e, hayvanların yemleri vesaire hesapladığında bu hı,
Hiç ödeyemeyiz. Bak şu anda üç tane dana sattık. Krediyi kapatamıyor. Daha üstünü koyacağız da biz kredi ödeyeceğiz. üç danaya. üç tane dana verdik kurbanda. Parasını alacağız ama beş yüz daha ekleyip de krediyi kapatacağız.
hayvanı verdiniz, kurbanda kesecekler alıcılar.
Ha, ha kurbanı kesecekler.
Parasını o zaman verecekler.
Parasını alacağız ama krediyi beş yüz daha ekleyip böyle yatıracağız.
Hmm.
Yoksa yok. Öbür türlü yani yetmiyor bile.
Yetmiyor.
Hayvanların yediğini sayarsanız zaten hiç kimse çıkamaz.
Tamam. Sağım işi bitti. Sormaya devam ediyoruz. Şimdi birincisi şu soracağım. Tüketicilerin bazısı diyor ki üreticiler e, örneğin e, sütün içine su katıyorlar. Ne diyorsunuz?
Hayır.
Hayır. Hiçbir damla süt su katmayız.
Bir damla su katılmaz. Mümkün değil o.
Yapan olur da mesela olmaz değil. Yapan olur belki. Yani fazlalaştırmak için. Ama yedirdiğimiz bizim yeşillik, mısır, bu yarı yarı su zaten.
Hmm.
Yediği yeşil.
Hani yediği e, besinden dolayı ottan kaynaklanır.
Ha, bundan o kaynaklaşır yani.
Hı hı.
Yedikleri mısır sadece şu anda.
Peki ikincisi de sütün üzerindeki kaymağın alındığı iddia ediliyor.
Mısır, saman.
Hayır, alınmaz.
Hayır, kayma alamazlar. Mümkün değil.
Kaymak alınmaz. Kaymak alındığı zaman yani o insana da günah. Kaymak alınmaz, asla alınmaz. Süt kaymağını gider. Tabii canım, kaymağını gider.
Kaymağıyla gidiyor.
Şimdi bak dolduracağız. Mesela götüreceğiz müşterilere.
Hı hı.
Buradan nasıl aldıysak öyle götüreceğiz şey, müşteriye.
Peki kaymağın sütteki yoğunluğu yediği besinle mi?
Besinden gelir.
Mesela hangi tür besinler daha çok şey yapıyor?
Şimdi kış döneminde e, kaymak daha fazla olur.
Tereyağı, kaymak.
Yaz günü sıcak olduğu için kaymak az olabilir.
Hmm, bak ben bunu bilmiyordum.
Evet. Bundan kaynaklaşır. Bir de hayvanın yediğinden, yiyeceğinden yani kaymak azalabilir şimdi. Yeşil yediği için.
Hı hı.
Sade kuru ise daha fazla olur. Hem de kuruda olduğu için yağı fazla verir.
Kurudan kasıt saman mı yoksa başka tür yemler mi?
Saman, saman, e, fi mesela, bakla bunlardan kaynaklaşır yani.
Anladım.
Yiyecekten çok kaynaklaşır.
Hmm.
Evet.
Peki şeyi soracağım. Şimdi bu fiyatlar konusunda tüketiciye ne söylemek istersiniz?
Vallahi hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Tezgahta bulunuyorsunuz.
Kendileri, kendileri iyi düşünsünler. Gelsinler bir baksınlar. Çalışsınlar, görsünler. Neyin ne olduğunu öğrenirler.
Yani
Ya sadece
Yani.
tüketici ge- gelmek istese örneğin siz kapıyı açıyor musunuz? Gelin
Evet,
açarız
bakın diye.
evet.
her zaman için.
Anladım.
Her zaman için gelsinler.
Yani o konuda çekinceniz hiçbir şey yok.
Hayır hayır hiç. Hiç çekinmek.
Gelsinler bir inek sağsınlar, bir beslesinler, akşama kadar baksınlar. O zaman sağsın sütü götürsün.
Sade hayvanın bu sütü almayla olmuyor. Bu mesela mısırın çuvalı yirmi beş kilo çuval seksen lira. Bak bunu sürüyoruz, çapalıyoruz, büyütüyoruz, hayvana veriyoruz. Yani sade oradan almayla olmuyor bu. Su haftada bir defa mısırı suluyoruz. Her hafta sulamak zorundasın. Vuruşu vuruyor. Su olmadığı için.
Anladım. Peki bütün bu tarlalar sizin mi yoksa icara olan bölüm var mı?
Kira, kira, kira.
Hepsi kira.
Hepsi kira.
Çok kiramız var.
Tabii canım.
Peki burada dönümü ne kadar şimdi icarın?
Vallahi beş yüz bin lira olan var. bir milyar olan da var. Mesela patatesçiler çok kiraladılar. Bu sene hani ben...
Yeni parayla bin lira ve beş yüz lira yani, anladım.
Ha, evet. E, ben şimdi o, o parayı verip de tarla kiralayamam. Olan kendi maksulüm neyse tarlam, onu da onu beslerim. Yapabilirsem, yapamazsam bunu da sonunda bırakacağım.
Peki su kaynağı kendinizin mi? Artezyen başka yerde.
Suyu bir kilometre yerden getiriyorum.
Başkasına mı ait?
Evet, başkasına ait e, beş milyarda kira vereyim oraya.
Yıllık.
Yıllık. beş milyarda kira vereyim oraya.
Oo, epey bir maliyet var yani.
Evet.
Her şey para.
bin metreden geliyor.
Tam bin metre buraya gelişi suyun.
Peki,
Burada ben o bin metreden darı suluyum, bahçemi suluyum işte. Yani ayda en az bir milyar ceyran parası ödüyorum. En az.
peki burası şimdi Kızdan altıya kaç metreden çıkıyor oradan su artezyende?
Vallahi su yetmiş seksen metre, yüz metre genelde böyledir.
Hmm.
Ta aşağıya deniz kenarına indikçe yaklaşırsan onlarda yirmi metrede, otuz metrede çıkar. Ama buralarda en az yetmiş metre.
Peki ileride bu hani Kızdan altı on sekiz uygulaması buradan geçiyor mu? Sizin şu an bulunduğumuz yerden daha aşağıdan.
Yok, bir kilometre aşağıdan geçiyor. Evet, bir kilometre aşağıdan geçiyor.
Aşağıdan geçiyor. Anladım.
Oradan geçiyor.
Peki şimdi hayvanların sağımı bitti. Önüne samanlar yani yemleri verilmeye başlandı. Yem verilen kasayı görüyorsunuz. Şimdi bakacağız.
Dolabıdır.
Ha, buzdolabından yapmışlar. Oo, iyi. Yani hayvanların hepsinin önünde farklı kasaları var. Görüyorsunuz. Bak hayvanlar gözü çevirmişler yem gelsin diye <laughs> oraya bakıyorlar.
Yer onu tanıyor.
Tabii sütü verdiler. Tekrar süt yapmak için bu sefer onların yemeleri lazım.
Yemeyince olmaz zaten, imkan.
Peki demin anlatıyordunuz. Şimdi e, şey için hayvanlar için ektiniz. E, geç kalındığı için bitmedi.
Bitmedi yani, bu hata bizim kendimizde. Geç bıraktık ekimi.
Peki tekrar şimdi sürülecek.
Yeniden süreceğiz, ekeceğiz tohumu, mısırı, çapa yapacağız, tekrar sulayacağız. Onu bir ayda anca geliştirebiliriz. Gübrenin torbası e, kaç para olmuş? iki yüz lira. Bir torba üre. Bir dönüm yere bir torba gübre atıyoruz. Düşün.
Dört dönüm yere dört lira.
Dört tür torba şey.
Evet. Sadece biyo gübreyle de kalmıyor yani.
sekiz lira para yapar sadece bir mısır için.
Hmm, başka ne attı?
Taban gübresi ayrı, üst gübresi yine ayrı.
Yani tohum attım ki büyüsün diye bir şey yok.
Yok yok efendim, yok öyle bir şey yok.
Anladım. Peki bunun nedeni şey mi?
Öyle bir şey yok.
Toprak verimi düştü mü yoksa bu attığımız tohumlar mı böyle istiyor? Nedir bu sebebi?
Hayır, bu şimdi tohumlar, toprağın da şey düşmedi. Bunu mutlaka mısırı ektiğin zaman da sulamayınca olmaz bu mevsimde.
Hmm, yaza girdik zaten.
Evet, yaza girdiği için su olmayınca hiçbir bitki büyümez.
Fıskiye ile galiba suluyorsunuz değil mi?
Evet, tiskeyle sulayıyoruz.
Öyle bir sisteminiz var.
Var.
Anladım.
Tiskeyle yapıyoruz.
Peki bu yapılacak bir iş mi?
Vallahi çok zorlaştı. Yani yapılmayacak zamana geldik.
Hı.
Hani şimdi yem ucuz olmuş olsa sütü biz de ucuz veririz. Niye vermeyelim?
Hı hı.
Ee, mısırı mesela geçen sene kaç paraya aldım? kırk beş liraya alıyordum. Bu sene seksen lira. Şu anda torbası yirmi beş kilo.
Anladım. Peki ben kızlara sorayım, bu iş yapmak ister misiniz? Yoksa başka bir meslek mi seçeceksiniz?
Yani ben eğer hiçbir meslek sahibi olmazsam bu işi yaparım. Seviyorum çünkü ben hayvancılık işini seviyorum. Yapmayı seviyorum. Zor ama sevdikten sonra bence yapılır.
Ama önce başka seçenek var galiba.
Yani evet, önce bir meslek sahibi olmak için uğraşıyorum. Ee, bir subaylık için uğraşıyorum.
Hı.
Aynı zamanda okuyorum şu an. Eğer hiçbir meslek sahibi olamazsam bu işe dönerim. Bahçe işi yapmam ama hayvancılık yaparım.
Peki. Yaparım. Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben yapmam.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben aşçılık.
Aa, aşçılık. Ha, tamam, onu önceden duymuştum. Aşçılığı çok seviyorum. <laughs> Yani sen şimdi pişirebiliyor musun evde her şeyi?
Evet. Evet, pişirebiliyorum.
E, senin yaşın kaç?
on beş.
Benim torun var, hiçbir şeye bulaşmıyor <laughs> falan beş yaşında. Ha, çok güzel. Peki yani okul bitince aşçılık okuluna mı gitmeyi düşünüyorsun?
Evet.
Devam.
Burada iki yıllık okul var, değil mi? Yüksek okul.
Evet var.
Anladım. İyi, kolay gelsin.